Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Vestel BM 301 model bulaşık makinesini inceleyeceğiz. Makinemizin enerji sınıfı A++ arkadaşlar. Programlarına şöyle bir bakacak olursak ekonomik 50 derece, süper 50 dakika 65 derece ve yoğun 70 derece olmak üzere 3 programlı bir makine. Makinemizin iç yapısına bakacak olursak arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi üst sepeti asansörlü değil. İstediğimiz gibi konumlandıramıyoruz. Alt sepete bakacak olursak alt sepetimizde sadece şuradaki kısımları yatırabiliyoruz. Mesela tellerin tamamı istediğimiz gibi yatırıp kaldıramıyoruz. Bu yönden küçük bir alan bırakmışlar. Yani kötü olmuş. Makinemizin hani çiziyor mu dersiniz, bizim makine biraz çiziyor. Onu da galiba su sertlik ayarını iyi yapmadı servis. O yüzden olduğunu düşünüyorum. Parlatıcı gözü burası arkadaşlar. Deterjanımızı veya tabletimizi bu kısma koyuyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. Şuradaki gördüğünüz mavi mandal kapağı tutuyor. Hafiften dokunduğumuzda kapak kendini salıyor zaten. Bulaşıkları yıkarken tabletlerinizi yine buraya koymanızı öneriyorum. Hani bazılarının yaptığı bir hata var. Makinenin içine atıyorlar. Onu yapmayın. Bulaşıklarınızı çizebilir. Ayrıca süper 50 dakika programı hariç diğer programlarda ön yıkama yaptığı için deterjanınız veya tabletiniz eriyip gidecektir ön yıkama ile beraber. O yüzden tabletinizi deterjan gözüne, çekmecesine koymanızı tavsiye ederim. Filtre kısmına gelecek olursak filtremiz gayet basit bir şekilde yerinden çıkarılıyor ve temizleyip tekrar basit bir şekilde yerine takabilirsiniz. Tuzumuzu yine buraya koyuyoruz. Tuzumuzu ilave ettikten sonra kapağı iyice kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Program kısmına tekrar gelecek olursak biraz daha programlardan bahsedelim. Makineyi kapatmak için herhangi bir başlat güç düğmesi yok. Burada gördüğünüz gibi kapalı konumda. Çevirdiğimiz zaman mesela ekonomik 50 dereceye aldığımızda şurada kırmızı bir ışık yanıyor. Burada gördüğünüz gibi başlat ve beklet diyor. Herhangi bir programı başlattıktan sonra iptal etmek isterseniz 3 saniye bu butona basılı tutuyorsunuz. 3 saniye basılı tuttuktan sonra makine bir yarım dakikada 30 saniye daha aşağı yukarı çalışmaya devam ediyor. Çünkü içindeki suyu boşalttıktan sonra programı iptal ediyor. Şuradaki ışık, daha doğrusu ışık her zaman yanmıyor. Bu parlatıcı lambası. Parlatıcı bittiği zaman burada kırmızı lamba yanar. Tuzumuz bittiği zaman ise burada bir kırmızı lamba yanıyor. Burada da yıkama komutlarını gösteren ışıklar yanıyor. Yıkamaya devam ederken en üstteki, kurutma aşamasına gittiğince ortadaki, bittiği zaman burada bitti lambası yanıyor. Bittikten sonra tekrar kapalı konuma getirdiğimiz zaman makinemiz kapanıyor. Bu butona gelecek olursak buna 3 saniye basılı tuttuğumuz zaman az bulaşık fonksiyonu devreye giriyor ve buradaki kırmızı lamba yanıyor. Buna bir defa bastığımızda erteleme düğmesi devreye giriyor. Tekrar programlardan bahsedecek olursak ekonomik 50 derecede aşağı yukarı 2 saat 15 dakika gibi bir sürede yıkanıyor bulaşıklar. Süper 50 dakikada da zaten programın adından da anlaşılacağı üzere 50 dakika gibi bir sürede yıkıyor. Yoğun 70 derecede ise 1,5 saat gibi bir sürede yıkıyor. Tabi bu birkaç dakika aşağı yukarı oynayabiliyor. O da çünkü suyun sertliğidir, sıcaklığıdır. Faktörler etkiliyor bunları. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir soru olduğu zaman yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmak isterseniz de abone olmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.